...buradan gamsızlıkla karıştırmamaya evet. girebiliriz. Ya gam keder demek tamam mı? Gamsız bakın lafı anlayın. Gamsızlıkla suçlanıyoruz. Gamsızlık ne demek? Kedersizlik, tasasızlık. Beni en sevdiğim insan suçluyor diyelim bununla. Niye? Çünkü kendi yanıyor tasayla. Evet. Diyor ki arkadaş ben yanıyorum niye sen yanmıyorsun? Bu tasayla. Yani senin yanmıyor olmanla ilgili bir haset pozisyonu var aslında. Sana verilen bir tavsiye yok orada. Çünkü gamlı olursan senin vaktin ve kaynakların başkaları için kullanılabilir hale geldiğinden insanlar senin gamsız olmandan hoşlanmazlar. Sistem tamamen günlük hayat kaygı yaratmak bu kaygıya çözüm üretmek ve bu çözümü satın al diye sana her şeyi yaptırmak üzere kurulu olduğundan her anlamda sen rahat bir insan olduğunda diyorsun ki arkadaş rahatsız değilim ki ben niye malı satın alayım hani ben bunu satın almak zorunda değilim herhangi bir şey bu fikir bu mal vesaire bu hizmet o zaman diyorlar ki bu adam grubu bozuyor. Bu herifi kenara ayırın.